Dostlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla, yeni bir haftaya, yeni bir indikatörle karşınıza geçmek istedim. Bugün videomun e, özel bir sebebi var. Bunu video içerisinde söyleyeceğim. E, yeni bir indikatör tanıtacağım sizlere. Oldukça başarılı, yüzde doksan üzerinde başarı sağlayan bir indikatör. Değerli arkadaşlar, E, görmüş olduğunuz gibi Bitcoin grafiği üzerinde bu çalışmayı sürdüreceğim. Ha, diğer kripto paralarda uygun değil mi? Evet, tabii ki de uygun diğer kripto paralarda ama ben Bitcoin grafiği üzerinde çalışmamdaki sebep videonun ilerleyen bölümlerinde kripto paralarla ilgili, yani Bitcoin ile ilgili sizlere bir takım e, stratejiden, yani da, daha doğrusu bilgilerimden sizlere paylaşacağım. Kendi analizlerimi, yapmış olduğum analizlerimi sizlere söyleyeceğim. Bu yüzden Bitcoin grafiğini e, ekranda görmenizi istedim. Şimdi e, lafı daha fazla uzatmadan hemen e, göstergeler panelinden indikatörlerimizi sizlere tanıtalım. S S Channel yazdığımızda bu şekilde arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bizim de favoriler bölümümüzde ekli bu indikatörümüzü tıklayarak açabilirsiniz. Ben de tık açık olduğu için e, tıklamıyorum. Hemen şuradan gözü kaldırıyorum. Yine buraya ayarlar kısmına geleceğiz. Ayarlar ile ilgili bir takım bilgilerimizi yapacağız. Burada ikinci indikatörümüz de arkadaşlar N C D T yazdığımızda N C D T çıkmazsa aynen bu şekilde yazabilirsiniz değerli arkadaşlar. N C D T ama yazarak bu indikatörümüzü de açabilirsiniz. Yine ben açmıyorum. Ben de açık olduğu için hemen onu da açalım. Şimdi bu indikatörümüzü görmüş olduğunuz gibi buy, sell veren bir indikatörümüz var. Bunları kullanabiliyoruz. Hemen şurada N C D T ama indikatörümüzün ayarlar bölümüne geldiğimizde stil bölümünde şu şekilde değerlendirebilirsiniz, bakabilirsiniz. Girdiler bölümünde arkadaşlar, siz de e, ayarlar bölümünde arkadaşlar burası herhalde yirmi ya da elli olabilir. Siz bunu yüz olarak yazıyorsunuz ve tamam tuşuna basıyorsunuz. S S Channel indikatörümüze geldiğimizde değerli arkadaşlar hemen şöyle bakıyoruz. Burada şunu aktifse siz de bunu kapatın arkadaşlar. Gereksiz al, e, gereksiz buy sell sinyallerini vermesin bize, kafa karıştırmasın. Onu iptal edebiliriz. Şunları da e, aktifse siz de o ikinci bir kanal olarak göreceksiniz. Bunu da kapatabilirsiniz. Açmıyoruz arkadaşlar. Ayarlar aynen bu şekilde olmak şartıyla. Stil bölümüne geldiğimizde ise stil bölümünde herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Görünürler bu şekilde. Orada varsayılan olarak ata ya da varsayılan olarak sakla dediğimizde ayarlarınız hep bu şekilde kalır. Tamam tuşuna basıp çıkıyoruz. Şimdi bu indikatörümüzün, daha doğrusu bu indikatörlerimizin çalışma temel prensibi nasıl? İki indikatörü açtım. Ve üçüncü indikatörü birazdan açacağım. Şimdi bunu günlük bazında oldukça rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama bunu on beş dakikalık, yarım saatlik zaman dilimlerinde oldukça başarı sağladığını sizlere söyleyebilirim. Özellikle al satla ilgili trading yapan arkadaşlara ben on beş dakikalık ve otuz dakikalık zaman diliminde bu indikatörleri kullanmalarını tavsiye ediyorum. Şimdi bunu bir saatlik zaman dilimini alıp bir saatlik zaman dilimi içerisinde ufak tefek birkaç örnek vermek istiyorum. Çalışma prensibini sizlere nasıl olduğunu göstermek amacıyla. Şimdi değerli arkadaşlar, öncelikle şunu bir kapatalım. S S L Channel indikatörümüz görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Burada e, kırmızı, yeşil, kırmızı, yeşil. Yani sell verdiği durumlarda, düşüş trendine geçtiği durumlarda kanalımız kırmızı, içi kırmızı yanıyor. Kanalımız kırmızı yanmaktadır. Ve dikkat et, ettiyseniz eğer burada düşüş trendine giren e, coin'imiz kanalın altına iniyor. Grafiklerimiz genelde kanalın altında seyreder. Eğer yükseliş trendine geçtiğinde ise burada S S L Channel indikatörümüzün üzerinde grafiklerimiz hareket ediyor. Yani grafiklerimiz bu indikatörün üzerinde hareket ediyor. Yükseliş trendine giren bir coin. Şimdi devam edelim. Aynı şekilde burada da coin'imiz yükseliş trendine geçtiğinde grafiğimiz ne yapıyor? Hemen buradaki S S L Channel indikatörün üstünde seyretmektedir. Şimdi her yükselen e, grafiğin, yani kripto paranın bir de geri dönüşü var. Bu kanalın özelliği nedir arkadaşlar? Bu kanaldan ne kadar uzaklaşırsa tekrar o kadar, yani o kanala tekrar geri gelecek. O kanala tekrar çarpacak. O şekilde düşünelim. Şimdi S S L Channel'ı bitirdiysek N C D T indikatörümüze geri gelelim. Şimdi burada da N C D T indikatörümüz bakın Burada al sat sinyalini veren indikatörümüz burada S S L Channel indikatörümüzdür. Bakın hem kanalını göstermiştir hem de burada buy sell sinyallerini sizlerle paylaşmaktadır. S C D T ama indikatörümüzü açtığımızda bize yardımcı bir araç olarak düşünmemiz gerekirse, gerekirse burada asıl grafiğimizin altında bir grafik daha var. Yapay bir grafik, yani sanal kırmızı ve yeşilden ibaret bir grafik. Şimdi şöyle gelelim. Bakın arkadaşlar. Burada bizim al işlemine girebilmemiz için kırmızıdan sonra yanan yeşil grafiğimiz buradaki L, e, N C D T indikatörümüzün üzerinde mum kapatması gerekmektedir. Onu da geçtim bir kenara. Üzerinde mum kapattıktan sonra N C D T indikatörümüz mumu buradaki trend çizgisinin üzerinde mum kapattıktan sonra işleme girebilirsiniz. Yarım saatlik, bir saatlik, on beş dakikalık zaman dilimlerinde oldukça başarılı bir sonuç veriyor. Ama, ama, ama bakın yine burada da göstermem gerekirse kanal kırmızı, trend çizgisi kırmızı, buradan yeşile dönüyor. Yeşile döndükten sonra buradaki, e, sanal mumlar da kırmızı, yeşile dönüyor. Ve trend çizgisinin üzerine çıktıktan sonra şuradaki bizim orijinal mumlarımız trend çizgisinin üzerine çıktıktan sonra işleme girebiliriz. Buradaki girmiş olduğumuz işlem şu mumdan örnek alırsak bir saatlik zaman diliminde, bunu unutmayın arkadaşlar, her zaman yüzde ellilik bölümlerden bahsedelim, bahsedeceğiz. Şurada yüzde yetmiş civarlarında evet ayarlarsak bak kar oranımız aslında biraz fazla oldu ama kar oranımız bir buçuk iki civarlarında olmak zorundadır. Bunu unutmayın. Zaman dilimine göre e, zarar, stop loss zarar durdurmamızı ayarlıyoruz. Maksimum bir olsa burada yüzde ikilik bir kazanç sağlıyoruz. Günlük zaman diliminde yüzde on, dört saatlik zaman diliminde dört buçuk, yüzde şöyle dört saatlik zaman dilimi olduğunu düşünelim. yüzde dört, dört buçuk civarlarını ayarlıyorsunuz. on beş dakikalık yarım saatlik zaman dilimlerinde ise sıfır kırk maksimum sıfır elli ayarlayacaksınız. Bu bilgiyi de asla kaçırmayın. Şimdi bunu yaptıktan sonra devam edelim. Bakın burada bir sell sinyali vermiş.
Burada güzel, başarılı bir al sinyali vermiş. Şimdi değerli arkadaşlar, bir indikatör daha açacağım demiştim sizlere. Hemen onu da açalım. O indikatörü niye açıyorum? Şimdi scalping yapan arkadaşlar bilir. Hemen buraya Aron indikatörünü açıyoruz. Daha önce ben size bu Aron indikatörünü tanıtmıştım. Şimdi bu indikatör sell sinyallerinde bana göre özellikle bu sell sinyallerinde çok başarılı bir indikatör. Scalping yapan arkadaşlar için bu indikatör kaçırılmayacak bir indikatör. Yani Forex, Forex kullanan arkadaşlar bunu çok daha iyi bilir. Bakın her sell verdiğinde düşüşü oldukça güzel bir şekilde, çok pardon, düşüşü oldukça güzel bir şekilde garantili. Garantili demek biraz ayıp, e, basit oldu ama her sell sinyalinde güzel bir düşüşler sağlamış oluyor. Özellikle bu yarım saatlik on beş dakikalık zaman dilimlerinde bu sell sinyalleri mükemmel sonuç vermiş. Ben bunu baya baya inceledim. Şimdi pardon. Şimdi arkadaşlar şöyle bir büyütelim. Bir örnek vermem gerekirse. Bakın Aron indikatörünü de açtık. Daha önce ben size bu Aron indikatörünü tanıtmıştım. Şöyle bakın. Her sell sinyali verdiğinde bizim aşağıdaki Aron indikatörümüzdeki mavi çizgi, şunu da hemen ayarlar kısmından girdiler, stil, evet, mavi çizgimizi de şöyle bir kalınlaştıralım. Bu mavi çizgi üstte olduğunda, yani üstte seyrettiğinde düşüş trendinde olduğunu bize göstermektedir. Bu her sinyal verdiğinde mavi çizgiyle eşleştiği için oldukça güzel bir uyum sağlamaktadır. Gelelim. Hatta Aron indikatörü, hatta hatta Aron indikatörü bunun sell vermesinden önce de e, burada sinyallerini veriyor. Devam edelim. Bakın. Burada her sell verdiğinde mavi çizgiyle eşleşiyor. Devam edelim. Bakın arkadaşlar. Bu bölümde buy sinyali verdikten sonra yükseliş, yükselişten sonra tekrar bir düşüşe geçiyor. Burada sell sinyali veriyor. Aron'la eşleşmiş. Yine Aron'la eşleşmiş. Burada Görmüş olduğunuz gibi oldukça başarılı bir sell sinyalleri ve buy sinyalleri var. Buy sinyallerine gelecek olursak arkadaşlar, genellikle ama genellikle vermiş olduğu sell sinyalleri çok başarılıyken buy sinyalleri ise hani yüzde doksan olumlu sonuç veriyor diyebilirim. Evet arkadaşlar, Bitcoin grafiği üzerinde sizlere şöyle bir cevap vermem gerekirse benim yapmış olduğum analizlere göre şunları şöyle bir kapatmam gerekirse değerli arkadaşlar, şu anda şöyle günlük bazına alarak baktığımızda, evet arkadaşlar, şöyle günlük bazına baktığımızda kripto paralarla alakalı sizlere şunları söyleyebilirim. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi e, kripto paralarda Bitcoin grafiği üzerinde şöyle baktığımızda genel anlamda bir düşüş var. Bu e, düşüşün fazla sürmeyeceğini, te, kripto paralarda tekrardan bir toparlanma olabileceğini sizlere söyleyebilirim. Benim yapmış olduğumuz e, analizlere bakacak olursak önümüzdeki bir, bir buçuk ay içerisinde e, ufaktan bir e, tekrardan toparlanma olacağını sizlere söyleyebilirim. Yine ilerleyen zamanlarla alakalı bir ciddi yükseliş e, olacağı zaman sizlerle bu konuyla ilgili tekrardan özel bir video yapacağım. Yani bu haftalıkta sizlere verebileceklerim, anlatacaklarım bu kadar değerli arkadaşlar. Umarım e, haftaya daha iyi, e, daha güzel bilgilerle karşınızda oluruz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.